Mahfi Eğilmez. Gelir dağılımında son durum. Kişisel gelir dağılımı bir ekonomide yaratılan gelirin o ekonomideki kişiler arasındaki dağılımını ifade eder. Kişisel gelir dağılımında adaleti ölçmek için kullanılan araçlar içinde en yaygın kullanılanı Gini katsayısıdır. Gini katsayısı 0 ile 1 arasında değişen bir katsayıdır ve 0'a yaklaştıkça gelir dağılımı eşitliğinin 1'e yaklaştıkça gelir dağılımı eşitsizliğinin arttığını gösterir. Elimizde son ölçüm 2019 yılına ait. 2019 yılında Türkiye'de Gini katsayısı 0,395 olarak açıklanmış durumda. Aynı yılda en fakir %20'lik nüfus grubunun ortalama geliriyle en zengin %20'lik grubun ortalama geliri arasındaki fark 7,4 kat. 0,395 oranındaki bir Gini katsayısı bozuk bir gelir dağılımını işaret ediyor. Buna karşılık 2018 yılında katsayının 0,408 olduğu dikkate alınırsa asgari ücret artışı ve transfer ödemelerinden kaynaklanan az da olsa bir iyileşme görülüyor. Gelir dağılımını en iyi olan ülkeler kuzey ülkeleri, Gini katsayısı 0,25 ile 0,30 arasında ve bazı eski sosyalist ülkeler Gini katsayısı 0,28 ile 0,33 arasında. Aşağıdaki grafik OECD üyesi ülkelerin Gini katsayıları esas alınarak hazırlanmış. Kaynak OECD. Görüleceği üzere Türkiye OECD ülkeleri arasında gelir dağılımı bozuk ülkeler arasında yer alıyor. Türkiye'nin durumunu hafifleten tek şey ABD ve İngiltere gibi gelişmiş ülkelerde de gelir dağılımının bozuk olması. Gelirin nüfusla ilişkisi. Şimdi gelelim nüfusun %20'lik gruplar olarak gelirden aldığı paylara. Bu tablodaki hesaplamaları yaparken 2019 yılı gayri safi yurt içi hasılasının 761 milyar dolar ve yıl ortası nüfusunu da 82,6 milyon olarak aldım.
Kaynak TÜİK, Ulusal Gelir ve Nüfus İstatistikleri. Tabloya göre en yoksullarımız ortalama olarak Angola, Papua Yeni Gine, Kongo'daki insanların elde ettiği ortalama gelir kadar gelir elde ederken en zenginlerimiz ortalama olarak Yunanistan, Litvanya, Slovak Cumhuriyeti'ndeki insanların ortalama geliri kadar gelir elde ediyor. Türkiye'de 2019'da yıllık kişi başına ortalama gelir 9.213 dolar. Bu tutar dünya ortalamasının 11.356 dolar, yaklaşık %20 altında bir gelir düzeyini işaret ediyor. Dünya ortalama gelirinin %20 altındaki bir düzey Türkiye'nin 2019 yılında orta gelir tuzağında olduğu anlamına geliyor. 2020 yılı için gayri safi yurt içi hasıla tahmini 700 milyar dolar dolayında. Bu durumda kişi başına gelir de 8.000 dolar dolayında olacak demektir. Covid-19 salgını nedeniyle bütün ülkelerin gayri safi yurt içi hasılası ve kişi başına geliri düşeceği için bu tablonun çok da fazla değişmeyeceğini tahmin ediyoruz. Mahfi Eğilmez.